Sinop, Türkiye'nin trafik konusunda örnek illerinden birisi. Çünkü burada trafik neredeyse hiç tıkanmıyor. Ve trafik lambası da yok, kavşak da yok. Yaya geçitlerinde trafik lambası kullanılmıyor. Nasıl çözüyorlar işi? Hoşgörü ve duyarlılıkla tam 17 yıldır.
Vallahi çok hoşgörülü bir yer yani. Hoşuma gitti yani şu şartlar bu şekil. Keşke İstanbul, Türkiye'nin her tarafı böyle olsa.
Kişiler birbirine saygı gösteriyor. Trafik lambasına da gerek duymuyorlar.
Sinop'ta hoşgörü, sevgi ve saygı ortamı hakim. İşte bu yüzden yıllardır şehir merkezinde trafik ışığı yok. Kentte yol verme kavgaları yaşanmıyor. Trafik çok rahat bir şekilde akıyor.
Burada insanlar daha birbirine karşı saygılı. Başka yerlere bakarak. Çünkü ben çok gözlemliyorum. Ben de yurt dışından geliyorum. Ne bileyim, güzel, mutlu demek. İnsanlar mutlu, tahammülü var insanların birbirine karşı.
Ancak son zamanlarda kentte nüfus ve araç sayısı arttı. Buna kentin turistik bir yer olması da eklenince trafikte yoğunluk yaşanmaya başlandı. Kaza sayısında artış oldu.
Bazı insanlarımızın bu konuda maalesef yaralanmaları söz konusu olduğunu görüyoruz. Bu tür trafik kazalarının önüne geçmenin tek yolu mutlaka sinyalizasyon sisteminin kurulması.